Muhtarım mahsur kalan öğrenciler var herhalde.
O e, Çamlıca Öğrenci Yurdu'nu ya orada abimin yeri zaten orası. Demiş ki ben hani kirazlar çatladı. Gelin orada toplayın götürün yesinler. Hani onlar da hani bugün havada iyi o açık olduğundan dolayı gelmiş. Bu yol buradan girilecek. Ama nasıl girersiniz siz orada?
Bir dakika dur.
Alo İsmail Hüseyin.
Alo.
Çocuklara ver isterseniz yağmurlukları.
Ah, seni ben bir indireyim, ters alayım, tamam mı? Tutun bana. Aferin.
Çantalarınız kalsınlar, üzerinize yük almayın.
Yük almayın.
Devam et.
Yakup Esra.
Korkma ya.
Ağlama, tamam mı? Senin anne.
Hadi bakalım çıkalım.
Kalsın kalsın, almayın üzerinize.
Bak.
Yani değerli şeyiniz yok.
Kaç yaşındasın?
Abla da burada.
Beş mi? Kocaman oğlanmıştı.
Oo.
Sarıl bana bakayım. Sarıl bana.
Hadi gidelim ufaklık.
Bekleyelim de. Ka kaybolmasın. Herkes bir kaybolsun.
Tamam.
Bak ben buradayım. Geliyorum, buradayım ben.
Tamam. Teyzeciğim herkes çıksın ondan sonra.
Bu çocuğun ayakkabısı sizde mi? Bu arada. <laughs>
Tarlanın içinden değil de kelemeden aynı boyu böyle dik boyalı dikmemiz lazım. Ana yola inerse çamura iniyoruz. Burası mesela kurak ya şöyle.
Neresi?
Böyle devam, direkt devam etsek direkt şeye çıkacağız.
Şuradan.
Yakın mesafeden böyle bu şekilde devam etmemiz lazım.
Siz mahsur mu kaldınız?
Evet.
Nerede kaldınız? Kiraz mı topluyordunuz?
Hayır.
Ne yapıyordunuz?
Çamurda bak batmıştık.
Komutanım yukarı taraf.
Çamurda battınız. Korktun mu peki?
Şimdi görüyor musunuz?
Korkmadın değil mi?
Oradan çıkacağız yola.
Normal müdür bey, bir sıkıntı yok, yaklaştık, görüyorsunuz bizi. Evet evet. Tamam. Yok yok eksik yok. Yok müdür bey. Alo. Baksana Nihat. Geldi geldi. Bu yol bu. Baksana. Şuradan şeylerin uzaklaşmayalım fazla. İşte şey edecek. Burası nasıl geldince?
Abi berbat orası ya.
Tamam. Tamam. Nihat.
Kucağınıza alın çocuklar aslanlar.
Gel gel. Bırak gel. Ya ben senin abin gibiyim. Zeynep gel. Gidelim. Amin.
Öbürünü de bana ver.
Tamam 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 buradalar buradalar.
Hepsini ambulansa alalım. Gel.
Arkadaşlar
Kızım korktunuz mu? Korktunuz mu?
Yok bir şey yok Zeynep. Zeynep'im yok bir şey. Korktum arkadaşlar zaten.
Bana almayacaklar. Geç.
Yok Zeynep'im. Abla. Hadi Zeynep'im otur oraya.
Sen de gel bakalım. Sen de buraya otur.
Hadi gel. Ver onu. Hadi.
Hayır hayır iğne falan yok, tamam mı? Arka kapıyı kapatalım arkadaşlar.
Tamam. Abla geçmiş olsun. Nasıl oldu? Nasıl kaldınız? Mahsur kaldınız?
Yağmurda araba içinde alt mahsur.
Bayağıdır mahsur musunuz?
Kaç saat mahsur kaldınız abla?
Bir saat gider.
Sıkıntı var mı abla sizlere? Yok. Sağ olun.
Abla korktunuz mu orada?
Biraz. Biraz korktuk.
Biraz korktunuz. Kaç saat kaldınız orada abla?
E, saat dörtten beri, yağmurdan beri oradayız.
Çok şiddetli yağmur yağdı.
Çok çok.
Bataklık.
Gördünüz siz de orayı.
Evet.
Çok şiddetliydi. Uçurumdaydık, arabanın kaymasından için çok korktuk.
Araba mı kaydı abla?
Ayar, aşağı kayabilir diye. Sel, çok sel vardı.
Annesi üstünde bir şey var mı? Arabanız var mı?
Teyzem geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Geçmiş olsun amca. Var mı şey?
Yok. Allah'a çok şükür. Hepinize teşekkür ederiz.
Ne kadar kaldınız?
Allah razı olsun.
Kaç saat kaldınız orada?
Bir saat falan kaldık. Bir saat falan kaldık. Allah razı olsun. Hepinizden memnunuz. Çok şükür Allah'a. Size ulaştık.
Teyze sen de iyi misin?
Hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Nasıl oldu amca? Ne, birden mi geldi?
Birden. Birden yağmur, Birden yağmur bastırdı.
Sel mi geldi?
Anlayamadık. Hemen hareket ettik ama sel birden oturdu araba.
Araba battı.
Kaldık oradan. Yetiştiremedik yani. Yani kendimizi kurtardık. Çok şükür Allah'a. Hepinize teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Herkese teşekkür ederiz.
Kalp, şeker, tansiyon var.
Hadi Allah'a Hepsi var, hepsi var.
Teyzeye bir bakalım, tamam mı?
Öyle piknik yapalım diye.
Bir saniye arkadaşlar. Şunu alabilir miyim?
Evet, e, gittiğimizde bir e, H yüz tarzı bir araç vardı. Yarıya kadar tekerlekler gömülmüştü e, çamura. Bir e, sel geçtiğini söylüyor kalanlar. beş çocuk yirmi kişi vardı. E, olay yerine zaten aracın gitmesi mümkün olmadığı için e, mecburen onları da alarak yürüyerek dönmek zorundaydık. E, çocukları sırtımıza alarak, yaşlarını da koluna girerek e, olay yerinden çıktık. E, yaklaşık bir saat, bir buçuk saat süren bir e, bayağı zorlu bir yoldan sonra buraya geldik. E, yaş teyzelerin biraz herhalde tansiyonu e, çıkmış. Onların zaten ambulansa gerekli müdahaleleri yapılıyor. E, biz de elimizden geleni yaptık. Teşekkür ederim.
İşte yoğun yağış nedeniyle e, Yeniköy arazilerine yoğun bir yağış düştü. Bu sırada da tarlada çalışan, e, kiraz toplayan beş tane çocuk, yirmi tane de yetişkin şeyde kaldı, suların arasında, tarlaların arasında kaldı. Onları çıkartmak için jandarma, AFAD e, geldi. E, bir iki saatlik uğraş sonucunda hepsini sağ salim aldık. E, ona çok mutluyuz. E, şimdi de işte yollardaki arızaları, yollardaki tahribatı temizlemeye çalışıyoruz. Bu kadarla atlattığımızda çok seviniyoruz. Herhangi bir sorunumuz yok şimdi.